Gençler selam. Biraz ya canlı yayını başlatmamışım. <laughs> Ee, unutmuşuz. Kendi kendime konuşuyordum biraz önce. Hemen sorayım. Ses geliyor mu gençler? Ses geliyor mu? Var mı ses? Biraz önce açtım. Bir beş dakikadır kendi kendime konuşuyordum. Ses geliyor. Tamam. Teşekkürler. Teşekkürler gençler. <laughs> beş dakikadır kendi kendime konuşuyordum yalnız. Ee, ben de diyorum ya niye kimse cevap vermiyor? Şimdi ben yazı yazdım. Ses geliyor mu diyor. Baktım kimse cevap vermiyor. Allah Allah. Sonra fark etmişiz. Yayın anahtarı açmışım fakat canlı yayını açmamışım. Ee, hemen hemen gelen arkadaşları bekletmemek adına zaten beş dakikadır bekliyorlar. Hiç bekletmiyorum gençler. Hemen T Y T çözümlerine başlıyorum. Bu sorular gördüğünüz gibi her tarafa yazdığım üzere kendi yazdığım sorular. Bir yerden bulabileceğiniz sorular değil. Bir ufak açıklama yapacağım ama biraz çözeyim ondan sonra. Şimdi gençler, T Y T malum elli gün kaldı. Yani çok şey değişir mi? Ne yapabiliriz diye soran arkadaşlar oluyor. Tabii ki e, önerilerinizi alırız. Bitki için videolar. Ya çok şey yapmam lazım da işte. Neyse çok girmeyeyim oraya. Şu T Y T'yi bir çözmeye başlayayım. Konuşacağız. Bu sorulara da bakacağım. Sevgili dostum, canlıların temel bileşiği olan. Şimdi bak önce şöyle bir açıklama yapayım. Sadece burada işte e, soruyu okuyup cevap E'dir gibi bir açıklama yapmayacağım. Daha çok benim amacım konu tekrarı. Şimdi sıfırdan bir konu tekrarı yapmaktansa soru üzerinden tekrar yapmak. Mesela burada bir karbonhidratlarla ilgili bir soru var. Bu soruyu çözerken karbonhidrat tekrarı da yapacağız size. Yani karbonhidrat konusunu soru üzerinden tekrar edeceğiz. Nelere dikkat edilmesi gerektiğini, soru çözerken ne yapılması gerektiği gibi kritik bilgileri vermeye çalışacağım ki faydası olsun. Yoksa buraya akşam geldiniz, e, bu videoyu izleyenler belki sonra yayın izleyenler olacak. Faydası olmazsa bir anlamı olmaz. Teşekkürler Nisa, teşekkürler. Hemen e, çözüme başlıyorum. Monosakkaritler hücre zarından doğrudan geçebilir. Şimdi sen şunu biliyorsun. Karbonhidratlar üçe ayrılır sevgili dostum. Bunlar monosakkarit, bir diğeri disakkarit, bir diğeri de polisakkarit. Mono bir demek, di iki poli çok demek. Monosakkaritler de karbon sayısına göre beş karbonlu ya da altı karbonlular olarak ikiye ayrılacak.
İster beş karbonlu ister altı karbonlu olsun bu arkadaşlar hücre zarından geçebilirler. Çünkü bunlar monodur. Tekli yapılıdır. Tekli yapılı tüm e, moleküller hücre zarından rahatça geçebilirler. İster difüzyonla geçerler, ister aktif taşımayla geçerler ama geçebilirler. Dolayısıyla monosakkaritler için bu bilgi doğrudur. Bitkilerde nişasta, hayvanlarda glikojen depo polisakkarittir. Polisakkaritler dörde ayrılır. Burada olduğu gibi nişasta, glikojen, selüloz ve kitin. Sevgili dostum, nişasta ve glikojen depo polisakkaritidir. Selüloz ve kitin de yapıya katılır. Ne demek depo polisakkariti? Mesela bitki glikozu üretir, bunu nişasta olarak depolar. Sonra gidip biz bir bitki yeriz, elma yeriz, armut yeriz ya da bitkiden yapılmış bir şey yeriz ya da patates kızartması yeriz. Vücudumuza bu nişasta girer. Nişasta vücudumuzda hidrolize uğrar ve glikoza kadar parçalanır. Sonra bu glikozu biz alırız ve bu glikozu da karaciğerde glikojen olarak depolarız. Yani hayvanlar glikojen, hatta bakteriler, hatta arkeler glikozu glikojen olarak depolarken e, bitkiler glikozu nişasta olarak depolar. Bu bilgi doğrudur. Peki selüloz ve kitinde? Selüloz bitkilerin hücre duvarının yapısına katılır. Kitin de mantarların hücre duvarının yapısına katılır ki hemen şu biraz önceki bir sonraki soruda buna değineceğiz. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. Disakkaritler iki monosakkaritin glikozit bağı ile birleşmesiyle oluşur. Buradaki disakkarit arkadaşlar, glikoz artı glikoz birleşir, maltozu oluşturur ve tabii ki bir su çıkar. Neden su çıkar sevgili dostum? Çünkü burada bir bağ vardır ki bu bağ tıpkı burada söylediği gibi glikozit bağıdır. Glikozit bağı ile birleşir ve her bağdan da bir su açığa çıkar. Glikoz galaktozla birleşir ve laktoz oluşur. Yeni bir su açığa çıkar ve yine bir tane bağ oluşur. Glikoz e, fruktozla birleşir ve sükroz, sakkaroz oluşur. Yine bir su açığa çıkar. Yine glikozit bağıdır. Her bağdan bir su açığa çıkar. Disakkaritler için bu bilgi doğru mudur? Doğrudur, yapıştırdık. Kitin yapısında azot bulunan bir polisakkarittir. Kitinin yapısal bir polisakkarit olduğunu söyledik. Böceklerin veya burada olduğu gibi mantarların hücre duvarının yapısında oluştuğunu söyledik. Ve yapısında azot içeren tek polisakkarit kitindir. Unutmuyoruz. Bu bilgi de doğrudur. Selüloz insan sindirim sisteminde enzimlerle hidroliz edilir. Hayır sevgili dostum. Selülozü geviş getiren hayvanların e, midelerinde, ince bağırsaklarında, midelerinde daha çok onların bölümleri var. Eskiden anlatıyorduk, artık anlatmıyoruz. Bazı bakteriler var. Bu bakteriler şey yapabiliyor, hidroliz edebiliyor. İnsan sindirim sisteminde selüloz hidrolize uğramaz.
Hidroliz nedir peki? Yani bu bilgi hatalı. Cevabımız da bu. Hidroliz nedir? Su ile parçalama. A T P harcanır mı? Sevgili dostum harcanmaz. Dehidrasyon deseydi, dehidrasyonda ise A T P harcandığında unutmayacağız diyoruz. Böyle genel genel bilgileri verdik. Bu ara ee, bir iki soru var, şimdi ona bakacağım. Bir de gelen arkadaşlara yine bir duyuru yapayım. Şimdi burada amacım, tekrar söylüyorum, gördüğünüz gibi bir soruyu böyle uzun uzun çözdük. Amacım burada bir soru çözümünden çok konu tekrar yapmak. Şunu da söyleyeyim. Ee, normal şartlarda şöyle bir şey yapacağım. Yani bu yayını açtım ama <coughs> hatta hastayım da biraz. Ee, sıkıntı da yaşıyorum böyle boğazdan. Canlı yayını bu şekilde yapmayabilirim. Yani her gün bir T Y T, bir A Y T'yi normal video olarak atmayı düşünüyorum ama duyurusunu yaptığım için dedim bugün açayım, en azından bir tane T Y T'yi çözeyim. Bundan sonraki günlerde de her gün mutlaka T Y T, bazen hem T Y T hem A Y T videolarını bu şekilde atacağım. Her soruyu anlatarak, konu tekrarı yaparak ilerlemeye çalışacağız. Bu ara gelmiş beş karbonlar sindirimde kullanılmıyor değil mi? Sindirimde kullanılmıyor derken sindirime uğramıyor diye anlıyorum. Evet, ne beş karbonlular ne de altı karbonlular sindirime uğramaz. Teşekkür ederim doktorin. İnşallah doktor da olursun. Yani monosakkarit olması yeterli. Yani monosakkarit, tabi anlatmıyoruz. Triozlar falan var. üç karbonlular falan da var da. Bunlar karbon sayıları ama sonuçta karbon sayısı değişse bile monosakkarit özelliği değişmiyor. Dolayısıyla monosakkaritler sindirime uğramaz. Disakkaritler de mutlaka ve mutlaka sindirime uğrar. Soru ikiye geçiyorum. Ökaryot bir hücrede bulunan organeller ve görevleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi bir kere şu ökaryot kavramını kendi okulumdaki öğrencilere bolca öğrettim ama size de bir hatırlatalım tekrar. Bak, bir kavram var. Nedir bu? Ökaryot. Bir kavram daha var. O da prokaryot. İki kelime arasında ortak bir yer var. Sevgili dostum dikkat ediyor musun? Karyot. Karyot. Her ne kadar yazım kötü olsa da karyot olduğu belli oluyor. Karyot çekirdek demek. Hücre bölünmesi sırasında hatırla karyokinez var. Dolayısıyla çekirdek bölünmesi o da. Ökaryot gerçek bir çekirdeği olan, prokaryot da çekirdeği olmayan demek. Yani işte prokaryot bir hücreli, ökaryot çok hücreli diye öğrenmiyoruz. Burada hata yaparız. Evet, prokaryotlar bir hücreli ama ökaryotlarda da amip gibi bir hücreliler var. Dolayısıyla doğru tanım çekirdeği olmayanlar prokaryot, çekirdeği olanlar da ökaryottur. Tamam? Aman dikkat. Peki ökaryotlarda çekirdek varsa başka ne vardır? Burada olduğu gibi zarlı organeller var. Prokaryotlarda zarlı organel yoktur.
Mitokondri oksijenli solunum ile A T P sentezi tabii ki. Dikkat hocam, peki oksijensiz solunumda mitokondride mi olur? Hayır. Oksijensiz solunum mitokondride olmaz. Çünkü oksijensiz solunumu sadece ve sadece prokaryotlar yapar. Ve prokaryotlarda zarlı organel yoktur. Dolayısıyla da mitokondride sadece oksijenli solunum olduğunu da bir kez daha hatırlatalım. Ee, teşekkürler, teşekkürler Furkan. Şöyle bakıyorum, arada sorular geliyor. Ribozom protein sentezi. Evet doğru ama burada bir hatırlatma yapacağım. Bazen şunu söylerler. Ribozom amino asit sentezi yapar. Hayır. Ribozom protein sentezi yapar. Amino asitleri birleştirir. Peptit bağı ile birleştirir ve protein sentezi yapar. E, amino asit sentezi ribozomda olmaz. Ribozomda amino asitler yan yana getirilir, birleştirilir. Aralarında bağlar kurulur. Tuzağa düşmüyoruz. Tamam mı? Bu bilgi doğru. Lizozom hücre içi sindirim. Evet ama yine bir hatırlatma. Lizozom hücre dışı sindirim yapmaz. Hücre içi sindirim yapar. Bu bilgi de doğru. Golgi cisimciği hücre bölünmesinde iğ ipliklerini oluşturma. Hayır. İğ ipliklerini e, mikrotübüller ya da işte iğ iplikleri organize eder. Çünkü biz biliyoruz ki mesela e, niye mikrotübüller dedik? Golgi cisimciği mesela paketleme ve salgılama yapar. Şu anda konuşurken işte ağzımın ara ara kuruması, e, tükürük salgısının azalması Golgi'nin bir şekilde az çalıştığının veya çok salgılanması çok çalıştığının göstergesidir. Çünkü Golgi paketleme salgılama yapar. İğ ipliklerini organize eder, sentrozom organelidir. Ve biz biliyoruz ki bitkilerde sentrozom organeli bulunmaz. Buna da dikkat ediyoruz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Endoplazmik retikulum madde taşınması ve bazı maddelerin sentezi yapar. Doğrudur. Geçtik. Dediğim gibi evet cevaplar geliyor D, E diye. Dediğim gibi yani burada şöyle bir şey var. Tekrar ve tekrar hatırladım. Soruların e, bazen işte e, bırakacağım. Şöyle şunu da yapacağım. Bu video, bunun videosunu çektim aslında ben. Bir ara canlı yayın yapmasam mı dedim, yapabilir miyim vesaire. O ara hemen video çektim. Yani bunun e, videosu hazır, P D F'ini de ekleyeceğim. Yani e, bundan sonraki günlerde <coughs> bundan sonraki günlerde e, bu şekilde denemeyi çözeceğim. P D F'ini de altına ekleyeceğim. Bunu da zaten siz izlediğiniz için sadece P D F'ini alırsınız. Bu soruları kendim yazdığım için başka yerde bulamazsınız zaten. P D F'leri de bu şekilde paylaşacağımı söyleyeyim. Yarından itibaren çekilmiş videoları atmaya başlayacağım. A Y T'ler de mesela şurada nerede? Hemen göstereyim. Bu da T Y T soruları. İkinci T Y T denemelerinin soruları.
Şurada da A Y T'ler var. A Y T'leri de ayrı ayrı çözeceğim. Çünkü A Y T mesela şimdi sordunuz. E, bitki konusu. Ya şimdi konu anlatmak başlı başına biraz zor oluyor. Çünkü hani bitki konusu dediğiniz şey, hani oturup canlı yayında anlatmaya kalksanız birkaç saat sürer. Yani e, konu anlatmaktansa artık dedim ki soru çek, soru çözelim. Son elli gün kaldı. Soru üzerinden tekrar edelim. Malum şimdi bak çok iyi ders anlatan hocalarımız var. Tamam, ben de bitki konuları yazılıya hazırlıkta var ama hani başlı başına anlatmadım. Artık seneye inşallah. Ama çok iyi hocalarımız var. Yani Biyosem, Doktor Biyoloji, ne bileyim Selin Hoca, Betül Hoca, ya çok çok iyi branşında iyi öğretmen arkadaşlarımız var. Onlardan dinleyip tekrar içinde soru çözümlerine, benim anlattığım, başka hocalarımızın anlattığı soru çözümlerine bakarsanız bayağı faydası olacaktır sevgili dostum. Bunlar da A Y T. Bunları da çözeceğiz. Çözerken de tekrar yapacağım şimdi yaptığım gibi. Şimdi kaçıncı sorudayız? üçe mi geldik? üçe geldik. Bitki ömür. Vallahi Nisa <laughs> bitki ömür. Ee, bitki ömür doğru. Ama ya bitki doğrudur. Ömür bazen zor gibi gözüküyor ama e, bitkinin bir avantajı var. Çok böyle yorum sorusuna kapalı. Yani çıkıyor ama daha az çıkıyor. Biraz böyle karışık olduğu için daha genelde genel bilgiler soruyorlar. Aslında biraz avantajı da var bu yönde. Şimdi üçüncü sorumuz. Canlıların sınıflandırılması ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi sadece mantarlar aleminde yer alır? Hücre duvarına sahip olma. Biraz önce söyledik. Bitkilerde hücre duvarı selüloz yapıdadır. E, bit, mantarlarda kitin yapıdadır. Yani hücre duvarı sadece mantarlara özel değil, bitkilerde de hücre duvarı var. Hatta selüloz yapıda. Dolayısıyla bu sadece mantarlara ait değil. <coughs> Heterotrof tüketici olma. Yine e, hayvanlarda heterotrof, e, bakterilerin bir kısmı, arkelerin bir kısmı heterotrof. Dolayısıyla bu da olmaz. Miselyum oluşturan hiflere sahip olma bu mantarlara ait bir özelliktir. Doğrudur. Eşeyli ve eşeysiz yollarla üreyebilme. Mesela örnek, başka bir canlıdan örnek verin. İkisini de yapabilen bir canlı örnek verin o zaman. Madem yazıyorsunuz cevap, hemen sorayım. Cevaplar geliyor. O zaman buna örnek. Dediğim gibi biraz konu öğrenelim. Hem eşeyli hem eşeysiz üreyebilen bir canlı. Var mı? <laughs> Minecraft'ta. Bilemiyorum. Minecraft oynamıyorum. Bizim çocuk oynuyor ama. Bitki süper. Doğru. Bitkiler mesela vejetatif ürerler. Vejetatif üretim, üreme yoluyla mesela alırsınız bitkinin bir parçasını toprağa ekerseniz kendisi mitoz yoluyla çoğalır. Ya da tozlaşma.
Ee, işte o çok sevmediğiniz bitkilerde üreme konusu olabilir. Dolayısıyla bitkiler hem eşeyli hem eşeysiz üreyebilirler. Ama mantarlara özel değildir sadece. Doğru. Bitki cevabı geliyor. Ökaryot hücre yapısına sahip olma. Ee, yine bakteri ve arke dışında protista, mantar, bitki ve hayvanlar ökaryot hücre yapısına sahiptirler. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Bölünme sırasında gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi anafaz evresinde gerçekleşir? Hücre döngüsü ikiye ayrılır. Biri interfaz, bir diğeri de mitotik evredir. İnterfaz hazırlık evresidir ki G bir, S ve G iki evrelerinden oluşur. Mitotik evrede biraz önce söylediğimiz karyokinez yani çekirdek bölünmesi ve sitokinez yani sitoplazma bölünmesi. Karyokinezin sizin bildiğiniz ismi sevgili dostlar mitozdur. Yani profaz, metafaz, anafaz ve telofazdan oluşan bu muhteşem, hatta siz buna bir de interfazın iyisini alıyorsunuz. İpmat diye ezberliyorsunuz. Şimdi bakalım. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak sevgili dostum profazda kromatin iplikler kısalıp kalınlaşır. Cevaplar geldi zaten. B. Ee, doğru. Ee, ama dediğim gibi diğerlerine bakalım. Çünkü D N A'nın eşlenmesi nerededir? İnterfazdadır. Hatta S evresindedir. Şöyle bir mantık yürütebilirsiniz. S evresinde bir de ters S yaparsanız gördüğünüz gibi D N A şeklini elde edersiniz. Basit bir akılda tutma yöntemi. D N A eşlendikten sonra kromatin iplikleri biz biliyoruz ki D N A artı proteinden oluşur. D N A eşlenir. Eşlendikten sonra kısalıp kalınlaşarak profaz evresinde kromozomlara dönüşür. Dolayısıyla A şıkkı profazdadır. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Doğru. Hatta şöyle söyleyeyim. E, metafaz evresinde, metafaz evresinde şu şekilde kardeş kromatitler şu şekilde dizilirler. Anafaz evresinde ise bundan sonraki evrede kardeş kromatitler ayrılırlar. Telofazda ise bunların etrafında tekrar çekirdek oluşmaya başlar. Dediğiniz gibi B şık, B şıkkı bu yüzden doğrudur. E, kromozomların hücrenin ekvatoryal düzlemine dizilmesi bu metafaz evresinde. Ama bak sana burada bir bilgi vereceğim. Çok dikkat et. Mayozda sen şöyle bir dizilim göreceksin. Homolog kromozomlar karşılıklı dizilecek. Bak bu dizilimi görürsen, bak yan yana değil, yan yana dizilim mitozda da olur burada olduğu gibi, mayozun ikinci safhasında da olur, metafaz ikide olur. Ama şu dizilim, yani homolog kromozomların karşılıklı dizilmesi sadece ve sadece mayozun birinde olur. Hatta metafaz birde olur. Buna çok dikkat et. Bazen miyo, e, mayoz, mitoz ayrımlarında bu tip sorular karşına gelir. Eğer homolog kromozomlar karşılıklı diziliyorsa kesinlikle ve kesinlikle mayoz bölünmedir. Unutma.
Ee, bunu da geçtik. Çekirdek zarı ve çekirdeğin yeniden oluşması telofaz, iyi ipliklerin oluşmaya başlaması ve kinetokorlardan tutunması profaz olduğunu biliyoruz ve B şıkkı deyip geçiyoruz. Kan grupları ile ilgili bir sorumuz var. Burada klasik bir e, çaprazlama sorusu. A B sıfır kan grupları var. Demiş ki A sıfır e, büyük R küçük R anne. Şöyle anneyi yazdık. B sıfır ve R H negatif dediğine göre küçük r küçük r baba. Bunlardan sıfır negatif çocuk olma ihtimali. Kız veya erkek demiş mi? Dememiş. Yani ben dememişim. <laughs> Ben hazırladığıma göre soruları. Bakalım sıfır nasıl olur? A B bir ihtimal. A sıfır başka bir ihtimal. B sıfır başka bir ihtimal. sıfır sıfır başka bir ihtimal. Yani sıfır kan grubunun olma ihtimali bir bölü dörttür. Şimdi küçük r küçük r'ye bakalım. Büyük R küçük r bir, büyük R küçük r iki, küçük r küçük r bir, küçük r küçük r iki. Yani küçük r küçük r'nin oluşma ihtimali bir bölü ikidir. iki bölü dörtten. Cevabımız da böylece bir bölü sekiz olacak. Ama sana burada kız ya da erkek çocuk deseydi çarpı bir bölü iki daha yapacaktın. Ama demediği için yapmıyorsun. Dolayısıyla cevabım bir bölü sekiz C şıkkıdır. Geldim bu testteki son soruma. Karasal ekosistemle ilgili besin piramidiyle ilgili hangileri doğruymuş? Üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe biyokütle genellikle artar. Sevgili dostum, üreticiden son tüketiciye doğru biyokütle azalır. Ne demek biyokütle? Adı üstünde aslında. Canlılık kütlesi. Toplam canlılık kütlesi. Ee, şimdi bir orman düşünelim. Bir işte alan, orada o işte inekler veya koyunlar otluyor. Koca ormanın toplam canlılık kütlesi mi daha fazladır? Oradaki elli tane, yüz tane, yirmi tane koyunun mu? Tabii ki ormanın canlılık kütlesi daha fazladır. Ve genellikle üreticiden tüketiciye doğru gittikçe biyokütle azalır. Yani genellikle av sayısı avcı sayısından fazladır. Dolayısıyla bu yanlıştır. Her trofik düzeydeki toplam enerji miktarı bir üstteki enerjiden fazladır. Doğru. Mesela bu düzeyde on bin jüllük bir enerji varsa bir üst düzeye bunun yüzde onu yani bine aktarılır. Bir üst düzeye yüz aktarılır. Bir üst düzeye on aktarılır. yüzde onu aktarılır. Geri kalan yüzde doksanı kayıp olarak ısı gibi veya diğer şeyler yüzünden kaybı uğrar. Cevabımız B'dir ama diğer şıklara bakalım. Enerji akıcı akışı üreticilerden tüketicilere doğrudur.
Şimdi söylediğimiz gibi enerji üreticiden tüketiciye doğru gider. Üst trofik düzeylerdeki birey sayısı genellikle alttan fazladır. Ee, yanlış. Av sayısı avcıdan fazladır. Avcı fazla değildir. Genellikle böyledir. Dolayısıyla bu da yanlış. Biyolojik birikimin en fazla olduğu canlı üretici değil tüketicilerdir. Hatta son tüketiciler. Çünkü biyolojik birikim deyince şunu anlamanız lazım. Özellikle ağır metaller. Ağır metaller vücuttan uzaklaştırılamaz. Uzaklaştırılamadığı için birikir ve üreticiden tüketiciye doğru gittikçe birikimi de artar. Bu da e, zehirli toksit maddelerin tüketicide daha fazla birikmesine sebep olur. Cevabım B şıkkıdır diyeceğiz. Sevgili dostlar şöylece e, bir söz verdiğim gibi en azından bir tanesini çözdüm. Devamı da gelecek. Burada tabii cevapları da var. Bunları paylaşacağım da biraz önce arkadaşınız sordu. Ee, yani canlı yayın mı size de sorayım. Yani canlı yayın bazı sıkıntıları oluyor. Yoksa bunların videolarını şimdi olduğu gibi çözüp e, her gün atmak mı ki P D F notlarını da ekleyeceğim. Size de sorayım, size de danışayım. Madem beraberiz sizden de fikir alayım. Ya ben ikincisinden yanayım açıkça söyleyeyim. Canlı yayın çünkü hep yapamayabilirim şimdi olduğu gibi. Yaptık ama söz verdiğimiz için. Siz ne dersiniz? Fullediniz mi? Güzel. Sorular nasıl? Soruları beğendik mi? Bir taraftan onu soralım. Soruları tek tek yazdık. Bunları hazırladık. Zor oluyor ama keyifli ama ya iş bitince de güzel oluyor. Şunlar şöyle ekran görüntüsünü alın bari. <laughs> Şöyle bırakayım. Bunlara diğer soru cevaplarını vermeyelim ama. Cevaplarını şeye. Bunlara diğer sorular ve A Y T'yi de koyacağız. Canlı yayında sorular olunca evet. Ya o sorular benim de aklıma geldi de şöyle yapabiliriz soru işini. Yani yorumları alta bıraktığınız zaman ben mutlaka e, şey yapıyorum. E, dönüyorum. Teşekkürler Nisa. E, mutlaka dönüyorum şeye, e, cevaplara. <coughs> Soruları da tabii mümkün olduğu kadar şey yani hem sınava yakın olmasını hem de e, öğretici olmasına çalıştım. Yani bazen öğrenci arkadaşlar soruyor hocam işte zor soru yok mu vesaire ama ya derdim zor soru değil. Bak gençler bunu da açıklamak lazım. Yani size zor soru sorup kendimizi kanıtlamak gibi derdim yok. Ya öyle bir zor soru sorayım ki öğrenciler yapamasın, bana saygı duysun falan. Ya, ya bu çok şey yani açıkça söyleyeyim biraz çocukça. Ya önemli olan Ö S Y M'nin sınav sistemine yakın, e, konu anlatımına uygun, üzerinde konu tekrarı yapabileceğimiz sorulardır. Bizim son elli günde bunu yapmamız lazım. Şimdi olduğu gibi mesela ne yaptık? E, monosakkaritleri tekrar ettik. Organelleri tekrar, prokaryot, ökaryotu tekrar ettik. Böyle her gün biz bunu tekrar edersek işte öğrenemediğiniz e, soruları veya konuları da bu şekilde öğrenebilirsiniz veya eksik kaldığınız yerleri tamamlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Gençler, eğer şey yoksa soracağınız bir şey, bugünlük müsaade isteyelim. En azından söz vermiştik, yerine getirdim. Devamında boğazım bayağı şey zorlanıyorum. Ee, bunu tekrar söylüyorum. Sordunuz. Ee, bunun P D F'ini de atacağım. Bunun soru çözümünü de atacağım. Diğerlerinin de hepsinin tek tek videolarını çekip atacağım. P D F'leriyle beraber P D F'leri de istediğiniz gibi indirip kullanabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumların altına bırakın. Mutlaka dönerim. Herkese tek tek dönüyorum. Şu ana kadar dönmediğim bir soru olmadı. Teşekkür ederim Nisa. Çok sağ ol. Evet. Var mı başka sorumuz aklımıza takılan? Teşekkür ederim gençler. O zaman sizlere iyi akşamlar. Ee, diğer sorularda, diğer videolarda görüşmek üzere. Sorunuz olursa yorumlara gönderin. Mutlaka döner. Sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Sınavınız umarım çok iyi geçer. Şimdiden başarılar hepinize. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.